Alalım yorumlarınızı abi. Gündeme dair. Eyvallah. Kral ne yapıyorsun?
İyi valla.
<laughs> Et 400 euroymuş. <laughs> Sen mi diyorsun onu ya? Ya arkadaş yemin ederim güle güle öl demiş diye gör.
Allah aşkına.
Öl demişsin. Et 400 euro Almanya'da diyor.
Evet dedim ama doğru. Abi eti söyle. Et de 400 euro. 400 euro.
400 euro.
Evet. Euro bu tabii ya.
Kilosu.
Sen Almanya'ya gittin mi hiç?
Gittim.
Neresine gittin? Kaç sene kaldın?
Köln'e gittim.
Kaç sene kaldın?
2 sene kaldım.
Tamam, niye yalan söylüyorsun kardeşim?
Tamam şu an şu şey değil mi?
Ne 400 liraya sen nerede et yemişsin ya? 400 euroya.
Yani şu an vardır 400 şu an diyorum ha. O zaman
Ya ne alakası var kardeşim?
10 euro ya.
Kardeşim.
Nasıl yani? Et nere 400 euro abi?
Abi bu ülkeye adam ne yapsın daha ya? Allah için ya.
Hayır, et nere 400 euro? Sen nerede diyordun onu?
Bu halk ne zaman bu adamın iyiliğini anladı ki? Ne zaman bu adamın yaptıklarını anladı? Çok ayıp ediyorlar gerçekten.
Kimin abi?
He? Erdoğan'ın.
Tayyip'in mi?
He.
İyi şeyler mi yapıyor?
Sence daha ne yapmalı mesela?
Daha çok şey yapmalı bence abi. Benim önümü açmalı mesela.
E sen kardeşim şimdi sen çalışmıyorsun değil mi?
Hı hı. Çalışıyorum abi, DJ'yim ben.
Tamam DJ'sin.
Evet.
Sadece DJ'lik olmayla yeter mi?
Yeter abi.
Kaydediyorum o zaman.
Kaydet abi, kaydet, sıkıntı yok.
Yani DJ'lik olmayla...
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Ben kendime çalışanım mesela. Akşama kadar ayrı bir iş yapıyorum.
Hı hı.
Akşam ayrı bir iş yapıyorum.
Tamam.
Ama yaptım mı?
İki iş yapıyorsun değil mi?
Evet.
İki iş yaptığın halde sen bu adamdan memnun musun?
Kardeşim adam bu ülkede taçsıza taç, saçsıza saç getirmiş.
Hı hı.
Şu an eğer ki
Ama senin bu önler açılmış abi mesela. Hani niye açılmış bu önler senin abi? Demek ki saçın yok.
kardeşim istersen paran varsa ekleyebilirsin ya.
Demek ki sıkıntı yaşıyorsun.
Sıkıntı yok ya bunda.
Evet. Paran varsa niye eklemiyorsun abi?
Cebinde paran varsa ekleyebilirsin yani.
Niye eklemiyorsun abi?
Ben eklemek istemiyorum. Yaşım geçmiş.
Hmm. Ondan yani.
Yaşım geçmiş evet.
Yani çok iyi diyorsun. Gidişat güzel diyorsun.
Kardeşim çok iyi demiyorum ben.
Hı hı.
Orta halde herkes %65'i halinden memnun, %35'i memnun değil.
Hı hı.
Asgari ücretli adam halinden memnun değil tabii ki şu şartlarda.
Hı hı. Evet.
Ama ekstra iş yapanlar halinden memnun. Bak kardeşimize keyfi yerinde adam.
Bence keyfi yerinde değil abi.
Vallahi.
Şu an hiçbir gencin keyfi yerinde değil abi. Ben sana söyleyeyim yani.
Sigara diyorum oğlum, şu an milletten bir sigara versene.
Bak bu adam galerici, tamam mı? Bu adam galerici mesela, tamam mı?
E tamam sor bakayım.
Bu adama sorarsan keyfim yerinde diyecek. Niye? Çünkü galerici o adam.
Ya Allah.
<laughs> Gel abi gel gel.
Abi kesin videoyu ben.
<laughs>
Niye? <laughs>
<laughs> Gel gel gel.
Gel konuşalım gel.
Abi bu adamı bir tanıyın.
Ya gel abi sen gel.
Söz hakkı doğdu.
Bu adamı tanımanız lazım.
Abi bu adam yakından tanıyorum ben abi. Konuşmuyor. Ne yapıyorsun abi? Çok şükür vallahi. Aynen abi, galerici.
Sen ne yapıyorsun kanka? Ne iş yapıyorsun?
Aynen abi, DJ'lik falan biz de çalışıyoruz ama hani herkesin hayalidir ya böyle karı kızla takılayım işte, birazcık böyle genç ortamında takılayım falan, böyle mekandır odur budur. Ama sana şunu söyleyeyim abi, öyle olmuyor. Gerçekten öyle olmuyor. Yani 1+0 eve çıkmışım mesela. Hani onun kirasını ödüyorum. Ona 10 bin lira kira veriyorum mesela. 1+0 eşyalı olduğu için 10 bin lira kira kimseye hani çok zorlamaz gibi geliyor ama çok zorluyor. Yani her ne kadar böyle mekanda da çalışsan, para da kazanmaya çalışsan olmuyor. Ülkenin gidişatı çok kötü. Ben 3 senedir falan herhalde seninle denk geliyoruz biz. Hiçbir şekilde mutlu değilim yani.
Buralarda gör.
Bir türlü mutlu olamadım. Benim amacım şu an abi birazcık daha dilimi geliştirip yurt dışına kaçabilmek yani. Yani Güzel bir şekilde kaçabilmek. Hani böyle hani illegal değil de normal bir şekilde böyle bir şirket üstünde gitmek. Ama abin dediği gibi iki işte çalışıyor hala da destekliyor mesela. Bu da hiç güzel bir şey değil, değil mi amcam? Gel abi gel sen de konuş gel.
Bekliyorum, onun için ben yetiştirmem lazım. Ben yoksa ben konuşurum.
Evet.
Abi konuşur.
Evet öyle abi valla. Ülkenin hali bu abi. Menfaati olan.
Gerçekten memnun ama.
He?
Gerçekten memnun ama pek bir şeyler bilmiyor.
Abi memnun ama işte cahil olan insanlar gerçekten çok memnunlar.
Geçen İlave TV röportaj vermiş. Avrupa'da, Almanya'da et 400 euro falan gibi bir şeyler söylüyordu.
Bu ha?
Afaki konuşuyordu, evet. Zaten o yüzden durdurdum.
Allah Allah.
<laughs>
400 liraya et varsa o zaman bizim ülkemiz çok iyi abi. Gerçekten ben Türkiye'yi çok seviyorum. Bence burada kalmalıyız. Gitmeyelim abi. Gitmeyelim. Tayyip'ten çok memnunum. Fazlasıyla memnunum.
Allah halindeyiz.
Tabii ki de tabii ki de. Reis benden alsın reise versin ya Rabbim. İnşallah bir şey olmaz. Kötü şeyler olmaz.
Buralardaysan da ben devam ediyorum.
Sıkıntı yok abi tamam.
Teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Arkadaş gitti zaten.
Eyvallah abim benim.
Sağ olasın.
Allah'a emanet abi.
Gündemi soruyorum abi.
Tam gündem.
Halkımızın gündemi ne diye soruyorum. Nedir gündeminiz?
Valla gündem her zamanki gibi ekonomi abi. Niye biliyor musunuz? Çünkü ben Almanya Berlin'den geliyorum. Tamam mı? 3 hafta oldu. Ağzım açık kaldı. Ben dedim ki bizim bütün ülkedeki bütün yöneticilerin hepsini Avrupa'ya sürmemiz lazım bence. Yani mesleklerine bakmadan Avrupa'ya hepsini bir sürelim, gitsinler oradan Avrupa'dan eğitim alsınlar gelsinler. Niye? Özellikle bak Kreuzberg'e gittim Almanya'da, Berlin'de. Kreuzberg Türklerin böyle yoğun olarak yaşadığı yere gittim. Orada gördüğüm bir Euro market diye bir market açılmıştı. Yine işleten Türktü. Fiyatları görünce ağzım açık kaldı. Mesela birkaç tane fiyat sayalım. Bütün meyve çeşitlerine baktım, 2 euro abi ya. Kilosu 2 euro. Ben burada 2 liraya ancak falım sakız alabildim. Tabii tabii. Birim olarak bakacağız. Çünkü orada en düşük 1600 euro kazanıyor. 2000-2500 eurodan kazanıyorlar. Bakın çayı alıyorum 3,5 euro. 100 euro üzerinden hesaplayalım bak, 100 euro. 100 euroya adamlar her şeyini alıyor. Sucuk alıyorsun 3,5 euro, kaşar alıyorsun 3,5 euro, çayını alıyorsun 3,5 euro. Muzun kilosu 70 sent. 1 euro bile değil. 70 sent 1 kilo muz.
100 liraya aşağı yukarı bir aylık olması da 3 haftalık 2 haftalık herhalde alışveriş yapılır.
Abi her şeyini alıyorsun. Yumurtanı alıyorsun 4-5 euroya, tamam mı? Etini alıyorsun. Etin kilosu kaç liradan başlıyor biliyor musunuz? 8 eurodan 25 euroya kadar çıkıyor. Siz yani 10 euroluk harika bir et yiyebiliyorsunuz. 10 euroya harika bir. Dışarıda ben döner yedim. Bakın dışarıda döner yedim. 7,5 euro. 7,5 euro, tamam mı? 2 euro da ayran, 9,5 euro dışarıda Berlin'de. Tamam mı? Etin kilosunu ben 9 euroya alıyorum. Bak yağın kilosu mesela, özellikle Türk yağı, yudum yağı gibi yağları aldım. 2 euro 79 sent.
Türkiye'den daha ucuz.
Ha, evet 2 euro. Ya ben dışarıda 2 euroya çay içiyorum.
TL'ye de çevirseniz Türkiye'den ucuz yani.
Ha öyle çevirmeden ziyade şey olarak bakalım. Şöyle dışarıda çay içiyorum ben 2 euroya. Ama şeyden ne demiştik? Sıvı yağ 2 euro 79 sent.
Düşünebiliyor musun? 1 litresi. Abi şey mesela zeytinyağı 5 kiloluk zeytinyağı 25 euro civarında. Düşünebiliyor musun? Mesela otelde kalıyorum. Hostelde kaldım daha doğrusu. Hostellerde kaldım. Mesela kahvaltı hocam. Kahvaltı tabağı diyoruz ya. 6 euro, 8 euro. Abi her şeyi yedim ya.
Oraya gezmeye gittiniz geldiniz.
Gezmeye gittim abi.
Gurbetçilerimiz böyle anlatmıyor bunu.
Abi böyle anlatmıyorlar. Anlatmıyorlarsa Allah'ından bulsunlar. Bak şunu söylüyorum. 6 euro 8 euro arasında kahvaltı tabağı şey aldım. Kahvaltı tabağı diyorum. Serpme kahvaltı abi. Hem kahvemi içiyorum, hem meyve suyumu içiyorum, hem çayımı içiyorum. Orada peynirinden tut, zeytinine varana kadar, balına varana kadar her şeyini 6 euro 8 euro aralığında alabiliyorsun. Abi araba almaya kalk 1500 euroya araba alabiliyorsun abi. Ama şöyle adam akıllı bir araba alayım de 3500 euroya fıstık gibi araba alıyorsun. E tabi canım. Yani ben şunu görüyorum. Bak burada sema hastalarını görüyoruz. Ben onu her zaman şikayet ediyorum abi. Bu sema hastalarını neden burada dilendiriyoruz biz? Utanç verici bir tablo. Bizim 180 bin, üniversiteler için söylüyorum, 180 bin, 200 bin civarında akademisyenimiz var. 50 binin üzerinde profesörümüz var. Bu profesörler ne iş yapar ya? Ne iş yapıyorsunuz abiler? Bu 50 bin profesör, bu sema hastalığına niye bir çare bulmuyorsunuz ya? Yani mesela özellikle bakın Mehmet Şimşek'e sesleniyorum abi. Abi bak tasarruf tedbirleri diyorsunuz. Bak valileri bir kontrol edin, vali yardımcılar. Bakın 81 tane valimiz var il genelinde. Vali yardımcılarını incele abi. Tamam bak vali yardımcıları. Ya sadece Ankara'da 22 tane vali yardımcısı var ya. Ya abi bu vali yardımcıları ne yapar? Bak hepsinin altında son model araba var. En az 2-3 trilyonluk. Hepsinin sekreteri var. Hepsinin koruması var. Tamam mı? Hepsinin şoförü var. Yani bunları masaya yatıralım. Biz diyoruz ki önceliklere öncelik vermemiz lazım. Ülkenin durumu hiç iç açıcı değil. Yemin ediyorum ülkemiz mahvolmuş. Yani ekonomi. Ben realistim abi. Benim şuyla buyla işim yok. Ben gerçekleri söylüyorum. Ha hükümet güzel şeyler yaptı mı? Yaptı kesinlikle. Onları şey yapamayız. İşte TOKİ konutlarında başarılı çevre düzenlemesi. Ama abi bak şunu söylüyorum. Bu ülkede ekonomiyi düzeltmeden kalkıp 81 ile sen müze dikiyorsun. Abi ne gerek var ya? Ya tamam müze de olacak ama bakın Tunceli'ye bir müze dikildi 2018'de. Tamam mı? 2018'de bir müze dikildi. 38 milyon ya. Abi yazık değil mi? Niye biz üretmiyoruz? Ya üretelim abi. O kadar okul okuyoruz. Bak diyorum ya 650 bin tane, 650 bin civarında mühendisimiz var. Hep imamlara derler bu imamlar ne işe yarıyor da. Ben şunu söylüyorum ya bu 650 bin mühendis ne işe yarar abi? Mesela ben siyasi partilere bakıyorum kavga yapıyorlar mecliste mesela. 600 civarında değil mi? Milletvekilimiz var. Ya milletvekilleri ne iş yapar? Yani şunu demek istiyorum. Ya artık Allah aşkına ya. Allah aşkına şu Türkiye'yi bir gururlandıralım. Elin Avrupalısı Avrupa'da mis gibi yaşıyor. Avrupa'yı geçtim. Başka ülkelerde de çok güzel. Ya yalan. Ya. Oradan geliyoruz abi merak etme. Tamam mı? Bak Avrupalı Avrupa'da mis gibi hayatını yaşıyor.
Yetinmiyor. Başka ülkelerde de çok karizmatik, çok güzel yaşıyor. Tamam mı? Yani diyeceklerim bu ama işin bak şunu söyleyeyim. Özellikle Cumhurbaşkanımıza seslenmek istiyorum. Ben rektörlerden şikayetçiyim abi. Üniversite rektörlerini atamadan önce onların bir Google Scholar'ına baksın. Google Akademik. Google Akademik diye bir sayfa var. O Google Akademik'te bir profesörün ne olduğu bütün seceresi meydanda. Ben bakıyorum 377. adamı, başarı sıralaması 377 olan adamı getirmişsin, rektör yapmışsın Sayın Cumhurbaşkanım. Bakıyorsun çok değerli bu 377. adam çok değerli hocaları kadrosuna almıyor. Ondan sonra o üniversiteler nasıl geçecek? Bir başka rektöre bakıyorsun sıralamaya 86. sırada. Ya kardeşim bu adamdan 85 kişi daha o üniversitede daha başarılı bir insan var. Neden bu başarılı insanları işin başına getiremiyoruz? Yani liyakatsizlik var, tamam mı? Liyakatsizlik var. Bu liyakatsizliğe de el atılması lazım. İşi bilen insanları fark etmez abi. İster Alevi olsun, ister ateist olsun, ister Kürt olsun, ister Laz olsun. Hiçbir şekilde fark etmez. İşi bilen, tamam mı? Ha, İşi bileni getireceksin işin başına. Ha yaramazlık mı yapıyor? Tepesine bineceksin abi. Alacaksın. Fark etmez memleketi şuyu buyu. Son olarak da şeye bağlayalım. Bir de çok fazla israf var. Bu israfları kaldırmamız lazım. Mesela bizim Tunceli'de milletin evini yıkıp millet bahçesi yaptılar. Düşünebiliyor musun? Yani şimdi ben şöyle ağzım açık kaldı. Şimdi burada insanlar var. Belki tamam, belki kaçak yapıydı. Belki bu adamlar belli bir süre gece kondu. Orada belki 10 sene 20 sene kaldılar. Orası doğrudur. Ama yani en azından bunlara bir ev verildi mi? Zannetmiyorum. Şimdi millet bahçesi yapıldı. Yani milletin evini yıktın ama, değil mi? Arkasına millet bahçesi. Millet bahçesinde ne yapılır? Gezilir. Gezecek, yiyeceğiz, içeceğiz. Ha, biz diyoruz ki üretelim. Ha, üretelim. Bu özellikle üniversitelere el atılması lazım. Çünkü üniversiteler bilim yuvası abi. Abi Allah aşkına ya şu hocalarımız, profesörlere özellikle sesleniyorum. Özellikle mühendislere sesleniyorum. Tamam mı? Bir şeyler icat edin. Şu ülkeyi böyle biraz karizmatik yapın ya.
500'e giren üniversitemiz yok maalesef.
Yok ya, yok yok abi yani. Bu abi ya. Teşekkür ediyorum ya. Bir ara abi, bir ara seninle de röportaj yapmak istiyorum kendi kanalım için. Tamam mı?
Olur abi. Seve seve veririm. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Alalım abi.
Şimdi şöyle bir şey.
Abi <laughs> sen abi.
Abi öyle söylüyor da bakın size cevap vermek istiyorum. Şu abi gitmesin bir. Bir cevap vermek istiyorum. Sen üniversiteler diyorsun, okullar diyorsun, atanamayanlar diyorsun. Kardeşim bu adam şimdi herkes atanamaz. Anladın mı? Atasak da anladın mı? Bu ülkede öğretmen atasak da hangi birimizin çocuğu okuyor? Okulların kenarlarına git, hepsi uyuşturucu kullanıyor, hepsi uyuşturucuya düşmüş. Öğretmen atansa ne olacak? Ailede eğitim yok. Ailede ya 14 yaşında kız çocuğu gecenin saat 3'ünde evine geliyor. Babası sordu mu kızım nereden geliyorsun? Ya da oğluna fark etmez. Yani Yazık değil mi? Bu saate kadar çocuk yaşına düştü ya. Sigara kullanım, uyuşturucu kullanım çocuk yaşına düştü. Adam öğretmen atasa ne olacak abi?
Yo, ben de ondan bahsetmiyorum.
Bundan 15 yıl önce bizim zamanımızda böyle şeyler yoktu.
Böyle yoktu.
Ne oldu da böyle oldu?
Yoktu. Evet.
Ülke niye bu durumlara geldi peki?
Abi o Almanya'da da var. Abi bak Kreuzberg'de.
Abi artık ülke gelişti.
Bak hocam.
Ülke gelişiyor.
Kreuzberg'de Polizei denilen yer var.
Şimdi senin
Hemen yanı başında adam esrar eroin satıyor. Polis karışmıyor Almanya'da.
evet yani öyle bak şimdi
Şahit oldum yani. Hayır, ben böyle bir konuya girmedim ama. O senin fikrin.
ama sen şimdi şöyle bak, bu adam bu ülkede olmasa zaten bizim halimiz haraptı.
Kim olmaz?
Biz çok kötü bir durumdaydık.
Kim olmaz?
Ya Recep Tayyip başımızda olmasa, reis var ya, olmasa bizim halimiz harap ya.
Abi bak şöyle, tek başına bir insanın her şeyi yapması mümkün değil.
Abi şu an var ya.
Tamam mı?
Abicim olmaz olmaz bak.
Bakın ben ülkemizden özellikle abi bak ben
Sen Avrupa'da yaşıyorsun, yemin ederim sana o zaman Avrupa'da yaşayan madem bu kadar hepsi çok iyi zengin de neden bu ülkeden abi yatırım yapıp da 5 tane 6 tane daire almıyor abi?
bak sana iki tane örnek vereceğim.
Çok iyi kazanıyormuş da.
İki tane örnek vereceğim.
Çok iyi kazanıyormuş da niye baba Avrupa'dan böyle 5-6 tane daire buradan alıp da yatırım yapmıyor?
Sen Almanya'dan Türkiye'ye asgari ücretle çalışmaya gelen Avrupalı gördün mü hiç?
Ya 3000'e çalışsın, 4000'e çalışsın. Adam 1500 euro ev kirası veriyor. 1000 euro ya nerede 500 euro baba?
Yok, 500 euro, 500 euro.
500 devlet destek vermese acınızdan ölüyorsunuz orada ya.
Ya biliyoruz 500 eurodan başlıyor.
Siz bu ülkenin güzelliğini başka bir yerde nerede bulabilirsiniz? Ulan yılın 12 ayı
Abi bu ülke Avrupa'dan güzel. Oraya bir şey demiyorum. O ayrı. Hayır, o ayrı.
bu yaşantıyı, bu iktidarın bu verdiği.
Ben senin gerçekten troll yaptığını düşünüyorum artık.
Hayır abi ne trolü ya?
Abi Türkiye Avrupa'dan güzel.
Abi ben koyu bir AK Partiliyim bak. Bunu da söylüyorum açık açık. Hayır abi bak.
Bak hayır, realistim ben bak. Almanya şeyi tutalım. Burada Türkiye'de İstanbul oldukça, Antalya oldukça, İzmir gibi oldukça, bir de benim memleketimi de koyalım. Tunceli'yi de koyalım abi. O da benden ekstra olsun. Bu şehirler oldukça Avrupa bizi kesmiyor abi. Türkiye daha güzel. Bak Avrupa'nın negatif yönü havası kapalı.
Şu an Avrupa'nın yaşantısından daha iyi yaşantın var.
Abi
Senin haberin var mı?
sen yok. O konu yanlış. O
Nasıl yanlış?
Öyle bir şey yok.
konu yanlış. Biz Avrupa'dan güzeliz. Katılıyorum.
Evet.
Avrupa'dan Türkiye 10 basar Avrupa'ya.
Yaşantımız da iyi.
Almanya'da 10 basar bilmem.
Yaşantımız da iyi baba.
Doğal olarak güzeliz diyor.
Hayır. Hayır. Doğa olarak güzeliz kardeşim. Tamam mı? Avrupalılar hepsi burada bak.
Ben sana ekonomiden bahsediyorum.
Hepsi burada. Ekonomi.
Ekonomimiz de güzel.
Hayır. Ekonomi batık. Abi.
Güzel baba. Nesi batık
Ekonomi.
Yok abi. Ekonomi.
Sen hangi verilere
ya ekonomi ya?
Sen
değerlendiriyorsun abi?
Babacığım bak
neye göre söylüyorsun?
Konuşalım mı?
şimdi
Sen gerçekten
Evlenebiliyor musun?
doları Tayyip mi yükseltiyor baba?
troll yapıyorsun biliyor musun?
Evet.
Siz dolar ne? Abi Amerika'nın doları değil mi? Bizim para birimimiz.
Abi ama sen önlem alacaksın hükümet olarak.
Abi Türk lirasının değeri düşüyor. Dolar yükselmiyor.
Abi düşebilir. Sonuçta haliyle bunu bu ülke yapıyor. Bu ülke yükseltiyor bunu.
Bak şunu bir ev alabiliyor musun?
Biz de ona göre şey mi yükseltelim? Yani he?
Ev alabiliyor musun şu an?
Şu an ya
Bir ev 1+1 satın almaya kalksan kaç alırsın?
1 milyon lira, 1,5 milyon.
Var mı 1 milyon?
Ya git kültürde nerede istersen var.
Evlenebiliyor musun?
He?
Evlenebiliyor musun?
Baba evlenmen için para biriktireceksin ki evleneceksin.
Tamam, paran yoksa nasıl biriktireceksin? 1 milyon.
Çalışacaksın eşek gibi canım. Şimdi
Eşek gibi tamam, eşek gibi çalışıyor, 22 bin lira veriyor.
zamanında abi Almanya'da herkes geziyor mu?
Abi 22 bin lira veriyor.
Sen öyle mi zannediyorsun? Ya da Avrupa'da ya da herkes geziyor mu?
Abi İngilizce biliyorum, adam bana asgari ücret veriyor ya.
Ulan soğukta donuyorlar dışarıda.
Asgari ücret veriyor İngilizce. Biz neyi tartışıyoruz?
Tartışıyoruz tam olarak.
Abi o...
Neyi tartışıyoruz?
Şimdi adam diyor ki ben emekliyim, az maaş alıyorum.
Abi neyi tartışıyoruz?
Kardeşim sen 2002 yılında Türkiye'de kaç para prim verdin ki adam şimdi sana 14 bin lira para veriyor, beğenmiyorsun. <laughs> Ulan 60 liraydan 60 lira, asgari ücret 60 lirayken 60 TL iken sen 2 lira 1,5 lira prim veriyordun.
Bir şey gelmiyor ya. Bir şey gelmiyor paraya. Para
Şimdiki döneme kadar 2023'te 2025'te şu zamanda sana adam 14 bin lira para veriyor kardeşim. Ne yapsın size? 140 milyar mı versin? Hepsinin keyfi yerinde. Şuraya baksana, hepsi elinde tesbihçi geziyor. Emeklilere bak elinde tesbih. Rahat olmasa bu adam gezebilir mi ya?
Şimdi bak şöyle bir şey ya.
Abi seni
Bak sevgili kardeşim.
Çıkar ya.
Türkiye'nin Almanya'dan iyi olduğuna inandıran şey ne abi? Neye bakarak Türkiye Almanya'dan iyi diyebiliyorsun?
Şu at gözlüklerini bir çıkar da bir...
Merak ediyorum gerçekten.
Ya bırakın Allah aşkına, neresini?
Neye bakarak söylüyorsun bunu?
Ya siz hiç yabancı ülke...
Şu at gözlüğünü çıkar, bir objektif bak.
Bak bizde ne kadar, bakın bizde
Ne kadar ayıp senin gibi bir gencin bu ortamda böyle konuşması ya.
ne kadar varsa bu kadar muhalefet taraftarı.
Ya halk ölüyor ölüyor, %80'i aç dolaşıyor.
Almanya'da da var muhalefet taraftarı.
Ben muhalefet değilim abi.
Bu adam şimdi diyor ki ülkemiz doğal olarak güzel, ekonomi olarak batmış.
Hayır hayır hayır. Ben realistim. Ben realistim abi. Buyur abi. Buyur abi.
Ama bir
Abi konuş.
Müsaade eder misin?
başka yabancıya sor.
Dur. Dur. Emekli abi herhalde.
Müsaade eder misin birader? 2002'de iktidara gelen adam ne diyordu?
Evet.
Bu zalim yönetim, bu sevgili halkıma, bu mazlum halkıma bir simit, bir bardak çayla bir simidi bile reva görmüyor.
Bir yüzüğüm var diyordu değil mi?
Bunu diyen kim adam?
Şimdi
Bugünkü bu ülkeyi bugün yöneten adam.
tamam. Dinliyorum.
Şimdi simit kaç lira? Yaptın mı hesabını sen?
15 lira.
2002 ile bugünü karşılaştırırken bunu da karşılaştırma.
Ama simidin hesabını yapmak da ayıp değil mi ya?
Bir çeyrek altın kaç liraydı? Düğüne gittiğin zaman ben iki tane altın takıyordum. Bir gelinin bir damada.
Aynen.
Şimdi bir tane takamam. 100 lira fazla geliyor. 100 lira.
Ya enflasyon tabii yerinde kalmayacak ya. Enflasyon de.
Enflasyonu kim getirdi? Almanya getirmedi kardeşim.
Ya
Abi örnek vereceğim.
Uzaydan mı geldi bu ülkeyi yöneten? Almanya'dan mı geldi kardeşim? Alman mı yönetiyor ülkeyi?
sonuçta o ülkelerin enflasyonu yerinde kalmıyor.
Sen kiminle dalga mı
O ülkeler yerinde mi kalıyor?
Sen
geçiyorsun benimle ya?
Aynen.
niye inanmıyorsun?
Sen diyorsun ki bu durumda bile 14 bin lira ver.
Nasıl yapacağız seninle biz bunu anlamadım ki.
Bu durumda derken ne kastediyorsun? Demek ki bitmişiz. Bu bittiğimiz halde 14 bin lira,
Aynen.
Almanya
Sen
14,5 milyar ne
batmış.
neyi savunuyorsun abi?
alıyor? Almanya ki bir
Siz sen ne?
Bir şey diyebilir miyim?
Bak
dakika, bir dakika.
Abi.
Almanya batmış baba ya.
Togi'yle övünüyorsun, Mercedes'e biniyorsun arkadaş. Mercedes'e binip Togi'yle övünüyorsun.
Ya bindiğin Almanya'nın arabası olmasa kardeşim bizim halimizden kötü ya.
Böyle ikiyüzlülük olmaz. O Mercedes satacaksın bütün Alman arabaları.
Araba üretmese kötü.
Gavur dediğin adamın arabasını.
Ya Almanya araba üretmese bizim halimizden kötü
Gavur deyip,
Abi
ya.
gavur deyip aşağıladığın
insanlar.
Almanya'nın bir arabası var.
adamın Mercedes'ine binip de Togi'yle hava atma bana.
Almanya ile karşılaşmaya ya.
Sakin sakin.
Hadi, hadi hemşerim, hadi.
Sakin sakin.
Hadi 10 O günü görürken, bugünü görürken onu göreceksin önce.
Ulan Bugüne bugün
Önce
Abi ya
hiç beğenmediniz.
neyle geldi?
bak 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 bir bak beni dinle.
Bugüne bugün hiç beğenmediniz Tok aracı yok
Gemi var, gemicik var. Bir yüzükle geleceksin.
Abi tamam tamam.
satıyor ya, yok satıyor.
Tamam geç. Hiç girmeyelim o konuya.
O zaman parası yoksa bu halkın tok aracı nasıl satıyor diyor.
İnsanlar bak insanlar
Ya uğraşmayın ya.
abi
Birader bir şey söyleyeyim mi sana?
Hayır hayır, bırak onu bırak.
tamam tamam tamam.
Zengin olabilir. Bir yüzükle gelip dünya zengini olabilir ama hiçbir diktatör çocuklarla serbest bırakarak gitmemiştir.
Tamam bırak.
Bunu bil.
Teşekkür ederim.
Şey
Abicim sen Bülent Ecevit zamanında da
Abi tamam hiç girme. Sen bak
ya
yani bak şimdi
şimdi insanlar derdini anlatıyor. Sen birilerini savunacağım diye insanlarla dalga geçiyorsun
sen biraz araştır.
ben
resmen.
Biraz araştır.
araştırıyorum, ben iyi araştırıyorum.
Avrupa'yı araştırma yalnız.
Abi sen hiçbir şey araştırmıyorsun ya.
Tam nereye araştıracağız?
18 yaşında bir çocuk, 18 yaşında bir çocuk arabasına biniyor Avrupa'da.
Evet.
Senin batmış deden Almanya'da 2000 bir saniye araba değil, her şey her şey.
Araba ürettiği için ucuz işte araba orada. Bizim
Her şey bir saniye. 150 euroyu cebine koyuyor.
evet.
150 euroyu cebine koyuyor. Gidiyor alışveriş merkezinde iki tane şey dolduruyor. İki tane araba dolduruyor. Sen nerede yaşıyorsun?
Senin burada daha gencin 14 yaşında iPhone 13 Pro kullanıyor. 50 milyar.
Ne ya, ne kadar önemli.
Heh. Ya sen ne diyorsun dayıcım?
Ne kadar önemli.
Baksana hepsinin elinde kurban olayım ya.
Ne kadar önemli.
Para yoksa nereden geliyor bu ya?
Siz kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın sen?
39.
Ha, benim oğlum 42 yaşında 5000 euro aylık alıyor. Var mı Türkiye'de 5000 euro aylık alan?
Bir dakika, bir dakika cevap vereceğim, bir dakika.
Sen ne
5000 euro oğlun maaş alıyor. Türkiye'de ne yatırımı var oğlunun? Hadi.
Neler, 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 neler.
Ya bırakın Allah için ya. Bırakın.
Avrupa'daki
Madem bu kadar Avrupa'dakiler zengin de Türkiye'ye niye otele tatile geliyorsunuz abi?
Bak bak.
kazanıp buraya
Otel olacağınıza evi alın kendinize. Niye alamıyorsunuz?
almışız.
Sen almışsın sadece. Başkaları şimdi bak her
Dinle. Sende otel çalışanı var mı?
ne kadar sizin gözünüzde ben savunan olsam da sizin gibi
Ya dinle dinle.
Bak insanlarla
bir dakika.
Senin çevrende otelci var mı?
gerçekten dalga geçiyorsun. Bak insanlarla dalga geçiyorsun.
Lafa ben hayır.
Senin
Sen gerçekten dalga geçiyorsun.
Hayır.
çevrende dinle dinle.
Ben bu kafanın normal olduğunu düşünmüyorum.
Senin çevrende otel çalışanı var mı?
Bir dakika, bir dakika.
Otel çalışanı var mı?
Çok, çok.
Ha bir saniye. Bir saniye.
Evet.
Kaç tane Türk var emekli otelde? Hiç sordun mu? Bir saniye.
Avrupa'da gelen.
Nasıl?
Hiç sordun mu arkadaşına otelde çalışanı?
Yok, şu an gayet de gençler çalışıyor. Gayet de genç oteller.
Kaç tane emekli otelde kalıyor?
He, tatil için mi?
He he canım.
Tamam, tatil için bir şey diyemem. Onu sormadım.
Ha, onun için bir şey diyemem.
Onu sormadım.
Ama Avrupa'daki 80 yaşındaki insan 5 yıldızlı otelde yaşıyor.
Senin tamam işte ben de onu söylüyorum. 80 yaşındaki insan, tamam 80 yaşındaki insan Avrupa.
Sen burada otelin önünde geçemiyorsun.
Ama tek tek konuşalım abi.
Otelin önünde.
Niye geçemiyorum baba?
Geçemezsin tabii.
Sen Avrupa yemin ederim size destek vermese Avrupa'daki %50 Türk'ün hepsi aç.
Yasak orası.
Yemin ederim sana. Bir şey söyleyeceğim, tamam, son olarak bir şey söyleyip gitmek istiyorum. Amcacığım sana bir şey söyleyeceğim. Amca bak şimdi sen o kadar Avrupa'yı savunuyorsun da. Amcacığım sen o kadar Avrupa'yı savunuyorsun da.
Ben savunmuyorum.
Avrupa'da tek sen varsın yaşayan değil mi?
Ben Avrupalıyım.
Yok.
Ben Avrupa'yı savunmuyorum.
Şimdi bazı videoları aç. Bazı fenomenler var arkadaşım gibi.
Ben senin gibi görmeden onlar <laughs> yaşamıyor demiyorum.
Amcacığım bak şimdi sen yargılamıyorsun, anladın mı?
Ben Avrupalıyım.
Sen direktmen vuruyorsun, gol atıyorsun.
Kime vuruyorum?
Direkt diyorsun ki ya buranın ekonomisi kötü. Sen orada 5000 euro maaş alıyorsa oğlum.
Kardeşim
Ne desin? Abi sen ne
Bir
yönetim kötü,
desin istiyorsun?
dakika.
yönetim.
Kira kaç lira Ya oğlu 2000 euro kira veriyor ya.
Orada kirayı kaç lira veriyordu? Ha bir.
Abi sen bu insanlar ne söylesin istiyorsun?
Bin de masraf 2000.
Hayır, 2000 euro kira veriyor.
Taksitle nerede? Sıfır, elde sıfır.
Sen 2002
Elde sıfır.
Elde sıfır.
bir saniye. Sen 2002 yılında
1000 lira kalırsa kalır belki.
Ya işte bunu anlatmaya çalışıyorum.
Onu anlat sen ona.
Bakın duydunuz mu? Bak.
Ben de çalıştım orada.
Ha.
2002 yılında sen 2002 yılında kaç yaşındaydın?
Ya bırakın abi. Bak. Bir dakika. Bir dakika.
Kaç yaşındaydın 2002 yılında kaç yaşındaydın?
Şimdi bak. O zaman 27 yaşındaydım.
27 yaşındaydın.
Evet. Evet.
Yanlışım var. 49 mu yaşın?
Şimdi yok. Pardon.
Neyse 18-15 oldu.
17. He. Evet.
Neyse bir saniye, bir saniye.
Evet. Fark etmiyor ya şimdi.
O zaman sayın şimdiki Cumhurbaşkanımız bir tane yüzüğüm var.
Evet. Teşekkür ederim sayın dediğin için.
Bir tane yüzüğüm var. Ben bir gün zengin olursam bilin ki çalmışım demedim mi? Dedi mi demedim mi?
Dedi.
Aha dedi.
Kelimesi doğru.
Peki bugün niye dünya zengini bu adam?
Sayılır.
Niye dünya zengini?
Şu an
Dayıcım dünya zengini değil. Bir dakika.
Hayır hayır ben sadece onu bir saniye.
Dünya zengini değil. Şöyle ben anlatayım sana şimdi bak.
belediye başkanınız, bir dakika, bunu başkan, Cumhurbaşkanına gelmeyelim.
Hayır hayır. Bir dakika. Bir dakika abi, bir dakika.
Konuyu değiştirme. Konuyu değiştirme.
Şimdi bak. Tamam. Şimdi dayım çok güzel bir söz konusu dedi. Ben dedi bu yüzükle gelirsem dedi bilin ki dedi. Hayır öyle söyledin sen bize, dedin ki.
Ben bu yüzükle gel deme.
Hayır hayır örnek misal.
Benim bir yüzüğüm var.
Tamam.
Eğer bir gün zengin olursam, eğer bir gün zengin olursam bilin ki çalmışımdır dedi.
Tamam. Tamam. Doğrudur.
Dedi mi demedi mi?
Doğru. Bak şöyle bir şey de var abicim.
Bir de ceketim var demiş. Bak beyefendi söylüyor.
Doğrudur. Şimdi eski şeyinde söyleyişinde diyor ki hırsız neden fakirdir diyor.
Ha.
Evet. Pardon, özür dilerim. Fakir neden fakir diyor.
Çalmadığı için.
Çalmasını bilemediği için. Net.
Ha,
Senin araban var mı? Ha?
bunları şimdi söylüyor, tamam mı?
Niye Şimdi bak kardeşim, ben Türkiye vatandaşıyım ve koyu bir Atatürkçüyüm. Koyu bir Atatürkçüyüm. Tamam mı? Benim 10 yaşında kızım, bak 10 yaşında kızım evimi taşırken bayrağı daha ortalık kutulardan eşyalar dolu. Baba diyor kalk bayrağımızı as diyor. Bayrağımızı as diyor. Kızım diyorum yorgunum. Hadi bana bir 10 dakika müsaade et. Hayır diyor. Bayrağı astırdı. Benim şu an kızım 12 yaşında ve maddi imkansızlıklardan dolayı bak ben otele diye geldim. 3 gündür sokakta yatıyorum. Neden? Adam bana diyor ki senin diyor belediyeye de başvurdum. Sağ olsun Muhittin Böcek Başkanımız dedi ki kardeşim dedi bu evrakları çıkar sen alayım dedi. Kabul amenna. İstanbul'a gittim. Adam benim yüzüme ne dedi biliyor musun? Sen dedi hangi parti üyesisin? Hangi parti üyesisin? Zorunlu muyum dedim. Zorunlusun dedi. Güle güle dedi. Zorunlu muyum abi? Benim 3 tane çocuğum var. Ben kaçak olarak yurt dışına gittim. 6 ay kaldım. 6 ayda özür dilerim ablacığım şu yeri çeker misin? Şu izmariti göremezsin. Göremezsin. İkinci bir konu. Çok çok özür dilerim, yere tüküremezsin. Evet.
Gelir yani.
Artı onu geçtim. Şimdi vakti zamanında, zamanınızı alıyorum. Çok çok özür dilerim. Vakti zamanında İsviçre'de çalışan bir Müslüman abimiz izin yok, bayram izni yok, çalışma izni yok, doğum izni yok. Çalışıyor, sorgusuz bir şekilde işten çıkarılıyor diye kilise papazının bahçesine oturuyor. Diyor ki, papaz geliyor diyor ki neyin var oğul diyor, beni diyor sorgusuz sualsiz işten çıkarttı. Şu yeni aldığımız tekel sigarasında beyaz bir hal oluyor. Ona yazıyor diyor ki sen ne ara Müslüman oldun da zulüm yapıyorsun. Papazın mührünü basıyor. Bunu diyor gideceksin patronuna vereceksin. Patronuna da gösteriyor. Senin diyor kaç gün çalışmadın, örneğin bir hafta çalışmadın. Onun parası, tazminatın ve yani demek istediğimiz adı Müslümanız. Biz Müslüman değiliz. Kimse kusura bakmasın. Müslüman nedir biliyor musun abi? Bak savaş zamanında Peygamber Efendimiz diyor ki gidin diyor dağa taşa buğday atın ki buranın fakir olduğunu bilinmesin diye. Hani Müslümanlık abi? Var mı? Sözde ben Gaziantep'in Nizip ilçesindeyim. Antepliyim bak. Adam bir misal daha anlatayım, özür dilerim vaktinizi de alıyorum. Fıstık topladık. Fıstıkçıya bıraktık. Babam bana telefon açıyor. Oğlum filan fıstıkçıda git paranı al. Hacı bilmem ne. Gidiyorum. Abi içeri giriyorum. Adam özür dilerim senden şöyle bir paşasını çevirmiş. Hacı. Neyse geliyor oturuyor diyor ki oğlum ben namazımı niyaz edeyim. Ondan sonra paranı vereyim senin diyor. Babanın selamını aldım, aleykümselam diyor. Neyse adam geliyor namazını duruyor. Oğlu geldi. Aradan 5-6 kişi daha geldi. Bu arada dediğim kişi namaz kılıyor. Biz araba alacağız, kamyon alacağız, tamam. Biraz para eksiğimiz var. Tamam. Sana diyor %2'den veririm diyor faizi. Hacının oğlu bu arada. Neyse adam diyor ki bu arada namaz kılan adam selam veriyor diyor ki ya diyor bunlar yabancı değil. Sen diyor %1'den ver. Allahu Ekber diyor geri namaz. Hani Müslümanlık abi? Bu mu Müslümanlık? Bu arada bu adam 2 sefer hacca gidiyor, 4 sefer de umreye gidiyor. Ha. Hani Müslümanlık abi? At değiştirme, maaş değiştirme ben bilmem. Hayır. Hayır ben onu bilmem.
Sokakta yatıyorum dedin az önce, doğru mu hocam?
Sokakta 2 gün yattım, şu an çalışıyorum. Vallahi Murat Paşa Camisi'nin önünde tezgahtarlık yapıyorum. Telefon alıp satıyorum. Namusumla, şerefimle. Yani demek istediğim şu. Kimse demesin ki biz Müslümanız. Müslümanlık yok. Bitti abi. Müslümanlık mı kaldı? Gözünü seveyim senin. Şu kadar, bak şu kadar vatandaş var. Hangi biri gidiyor da 5 vakit namazını doğru dürüst eda ediyor? Faizli para vermeler ne olacak?
Sadece namaz kılmaya da Müslüman olunmuyor yani.
Onu da biliyorum. Ben kısa bir özbeşi verdim. Yani dedim ki hani bu dedim işte bir papaz bu kadar zalimlik olur mu diye. Hani onu bırak abi. Gazze'yi görüyorsun. Gazze'nin halini görüyorsun abi. Trump çıkmış demiş ki size demiş size 2 ay mühlet burayı boşaltacaksınız. Neden? İkinci bir konu, Suriyeliler ilk geldiğinde biz işte battaniye falan verdik. Adamlar bizim yüzümüze dedi ki sizin dedi bana ettiğiniz yardımı diyor ben size etmem. Çok çok özür dilerim ablam, bunu da bipleyin. Sizin diyor kellenizi keserim. Çok çok özür dilerim. Avradınız gözünün önünde. Bunu bizim yüzümüze söyledi. Suriyeli bunu Antep'te bana yüzüme söyledi abi. Hani din iman kardeşiydik. Hani Allah yoldaşıydık. Ben sana söyleyeyim abi. Var mı böyle bir şey?
Uzatamıyorum. Var mı söylemek istediğiniz?
Teşekkür ederim kardeşim.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yayınlıyorum müsaadenizle.
Yüreğine sağlık.
Abi sizin eklemek istediğiniz bir şeyler vardı galiba.
Yok bir şey yok abi. Ne diyeyim abi? Bir şey diyecek bir şeyim yok. Arkadaş her şey konuştu arkadaş. Sağ ol, teşekkür ederim.
Eyvallah.
Hak.
Teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ederim efendim.
Bu hangi kanalda yayınlanıyor?
Ağzınıza sağlık. Kendine Muhabir YouTube kanalında yayında.
Tamam. Eyvallah.
Teşekkür ederim.